Selamlar sevgili arkadaşlar. Ülkenin her tarafı İzmir, İstanbul, Ankara, Adana değil. Bursa değil. Büyük illeri saydım. En azından üniversite öğrencilerinin rahat edeceği yerleri. Anadolu çoğunlukla. Anadolu'daki genç arkadaşlar ne diyorlar? Kendi yaşamlarını değiştirebilmek için. Çünkü okumak, öğrenmek insanın dünyasını değiştiriyor. Ve yaşadıkları yer o değişmiş dünyaya yetmez hale geliyor. Ben de hep söylerim, Anadolu'nun küçük bir ilçesinde büyüdüm lise sona kadar. Sonra tabii o zaman televizyon dışında başka bir şansımız yok. Lise sonda birkaç kez büyük şehirlere gidip geldim. İş icabı bir şeyler oldu, hatırlamıyorum tam. O ortamda yaşadığım şehrin dışındaki dünyayı görme şansım oldu. Oysa çok okuyan biriydim. Okuyarak dünyayı zaten tanıdığımı zannediyordum. Ama hakikaten görmek gerekiyormuş. Bu videoda bu amaçla hazırlandı. Kayseri'de çalıştığım zamanlarda, İzmir'de hep çocuklarda şunu duydum. Ya hocam bir Eskişehir'e gidebilsem. Üniversite Eskişehir'de okunur. Hep o mantık vardı. Bir akraba ziyareti dolayısıyla 3 gün Eskişehir'deydik Afet'le birlikte. Dedim ki çocukların merak ettikleri önemli yerlerden birisi bir öğrenci gözüyle nasıl bir şehir. Küçük videolar çektim. Videonun sonunda onları izleyeceksiniz. Ama sadece onları görmek yetmeyecek. Değerlendirmeye de ihtiyaç var. Onun için bu ön girişi yapma gereksinimi duydum. Nasıl bir şehir? Onu gözlemledim. Ben Eskişehir'e bir 35 yıl önce gitmiştim. Hatırlıyorum bir arkadaşla beraber. O mu girecekti sınava, ben mi bilmiyorum. Özel yapılan bir sınav vardı Anadolu Üniversitesi'nde. İngilizce basın yayındı. O aralar gazeteye de ilgim vardı benim. O günden sonra gitmemiş. Çok farklı bir şehirle karşılaştım bu gittiğimde. Bir kere çok farklı, dünyası, düşüncesi farklı, sanatçı ruhlu bir belediye başkanı var. Yılmaz Büyükerşen. Asıl mesleği iktisatçı ama sanatçı. Mumyayla uğraşıyor. Öğrenirsiniz, bakarsınız internetten. Sanatçı bakışı da şehre farklı bir kimlik kazanmış. Ben Eskişehir'i hala o zamanlardaki gibi birazcık farklılaşmış. İşte gondol diyorlar, onu da Venedik'e benzetmişler mantığıyla. Böyle herhalde sıradan bir büyüme var zannediyordum ama sadece kent görünümünde değil, düşüncelerde de farklılık var. Emin olun ben İzmir'le hiçbir akraba bağımız olmamasına rağmen burada yaşamak istedik, buraya geldik. Ama Eskişehir'i gördükten sonra İzmir'i düşünmeye başladım. Çünkü Eskişehir'de inanılmaz bir kültür farklılığı var. Bunlardan söz etmem lazım size. Herkes son derece sakin. Araba yoğunluklu değil. Karşıdan karşıya geçerken arabanın durup sana yol verdiğine tanık oluyorsun.
Çok kez taksiye binmem gerekti. Büyük bir şehir olduğu için değil, aceleden binmem gerekti. Taksiciler son derece nazik. Esnaf son derece nazik. Esnaf eski bir esnaf. Yani Eskişehir'de farklı olan bir konulardan bir tanesi de iş yerlerinin kuruluşları. 1903, 1925, yani en genci 1975 diyebilirim. O kadar farklı. Dolayısıyla bu bir kültürel oturaklılık getiriyor insanlara. Yeni şeyler denenmemiş. Türkiye'de çok popüler olan AVM'lerden sadece iki tane var Eskişehir'de. Bir Espark, öbürü de kanatlı AVM gibi bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok farklı bir yapı oluşmuş. Yani o çok bilindik, gençlerin aşırı düşkün olduğu marka sevenlerin. Herhalde sadece o AVM'lerde bir iki tane de dışarıda mağazalar var. İnanılmaz ucuz. Bakın dubleks bir evin kirası 1500 lira civarında ve şehir merkezine yakın. Bu Anadolu'daki pek çok, bırakın büyük şehirleri, Anadolu'daki pek çok şehirden bile ucuz. Pazarlar var. Markaların gerçekten gerçek halleri mi? İşte ufak tefek aksilik olduğu için kenara atılmış malları mı yoksa orası için özel mi üretiliyor bilmiyorum ama tümü elbette asıl değildir. Çakma olan da vardır. İnanılmaz ucuz. Çarşambaları kuruluyor o pazar. Dümdüz bir şehir. Dağ tepe yok. Neler geliyor aklıma? İnsanların abartılı tavırları yok. O özellikle çok dikkatimi çekti. Son derece doğal yaşıyorlar. Hani bilirsiniz siz de çevrede kendini davranışlarıyla öne çıkarmaya çalışan farklı, doğal buluyorum. Eleştirmek amacıyla söylemiyorum. Farklı gençler vardır, farklı insanlar vardır. Orada o kadar sade, o kadar kabullenilmiş, o kadar nazik bir ortam oluşmuş ki tramvaya biniyorsunuz, taşkınlık yapan, sesini yükselten yok. Herkes işinde gücünde. İnsanlar suratsız değil, birbirlerini yargılar bir görüntüde değiller. Sanırım Yılmaz Büyükerşen'den sonraki Eskişehir'i halk da kabullenmiş ve bütüncül kültür oluşmuş. Başka neler var? Tabii öğrenci gözüyle dedim ya, birkaç gençle konuşma şansım oldu. Özellikle bir genç kızın söyledikleri son derece önemliydi. Bir şeyler içmek için Porsuk kenarında bir yere oturduk. Genç kız diyor ki, hakikaten çok ucuz. Ama lütfen bu videoyu ailenizle izlemeyin. Benim söylediklerimi onlar anlamaz, siz anlarsınız. Geliyorlar diyor çevreden gençler. Genellikle gençliği baskı altında geçen delikanlılar, genç kızlar burada fena halde dağıtıyorlar diyor. Önce içki artıyor diyor. Ondan sonra üzerine uyuşturucu başlıyor diyor. Şöyle bir cümleyi de bildiğiniz bir cümleyi tekrar etti. Ucuz veriyorlar önce, sonra fiyat artıyor.
Dışarıdan gelen öğrencilerin bir kısmı o ucuz olan ev kiralarını bile ödeyemeyecek duruma geliyorlar diyor. Bu çok önemli. Lütfen buna dikkat edin. Anne babadan ayrılınca işte ipini koparmış danalar gibi sağa sola saldırmamak lazım arkadaşlar. Siz eğitimli insanlarsınız. Her şeyi yaşayın. Sizin davranışınıza. Namaz kılınca mutlu oluyorsun. Kıl arkadaş. Yaşın ilerleyince her şeye karar verirsin. Bira içince mutlu oluyorsun. İç arkadaş. Ben dünyaya hep böyle baktım arkadaşlar. Özellikle gençlik döneminde. Gençlik döneminde rahat olun. Rahat giyinin, saçınız, sakalınız, küpeniz rahat olsun. Ben böyle bakıyorum. Çünkü iş hayatı başlayınca bunların hiçbirini yapamayacaksınız. Gençsiniz ya, sizin bir özgürlüğünüz olmalı. Fakat bunun dozunu kaçırdığın zaman, yani hiç görmemişler gibi davrandığın zaman işte o genç kızın Eskişehir'de uyardığı durum gibi oluyorsun. Sordum gençlere, iş durumu dedim. Dışarıdan gelen biri, bu çok merak ettiğiniz bir şey. Yani evden 700-800 lira gelse ben orada bir iş bulsam kendimi okuturum diye düşününce böyle bir şey yapma şansı var mı? Yanıt şuydu, sosyal yaşamlarını çok kısıtlar, hatta biter. Yani sürekli çalışmak zorunda kalırsın. Okul ve iş çevresinde döner yaşam dedi. Demek ki sosyal çevre de var. Videolarda izleyeceksiniz. İnsanların porsuk çayı kenarına oturup birlikte müzik söyleyip eğlendikleri bir yer. Biz sanırım Eskişehir'in öğrenci abartısından saf halini gördük. Bu pandemi nedeniyle sokaklar boş oldu, okul kapalı olduğu için. Öğrenci gelince biraz daha dağınık bir ortam izlenimi sürebilir. Ama halkın da diğer Anadolu illerinden farklı olmak üzere öğrenciye karşı hoşgörüsü varmış. Mesela direkt emlakçıda Anadolu'da başka yerlerde, ben Ankara'da okudum, burnundan gelirdi öğrenci olarak ev bulmak. Ama emlakçıların kapılarında öğrenciye ev bulunur diye yazıyor. Ne güzel bir şey. Öğrenciyi sahiplenmek demek bu. Eskişehir gibi Anadolu'nun eski üniversitelerinden birinin şehrinde de hakikaten böyle bir tavır yakışır, öyle değil mi? Başka neler vardı? Bozası ünlü. Bir tane çiğ börek diye bir börek var. Onların yerlerini gösterdim size videolarda, izleyeceksiniz. Yaşam, bir yemeğe gittiğiniz zaman çok abartılı şeyler ödemiyorsunuz. Ne bileyim, bir tane aklıma gelivereni örnekleyeyim. Şu alengirli çorbalardan biri, işkembe gibi, paça gibi, İzmir'de normal olanı, yenilebilecek olanı 20 liradır. Eskişehir'de bu 7 lirayı geçmiyor. Yani bana öyle geldi ki sebze meyve fiyatlarına baktım. Köyler çok üretken olduğu için doğal olarak bu ilçe ile de yansımış. Mesela halk ekmek diye bir şey biliriz, bilirsiniz belediyenin yaptığı. Eskişehir'de bunun adına bir şey daha eklenmiş. Halk ekmek, halk süt.
Köylülerin emeklerini Büyükerşen iyi düşünmüş ya da ekibi, ama lider o, beyin o. Sütleri halktan topluyorlar. İnsan süt üretince ne yapacağını bilemez ki. Her gün her gün, ama onun satılacağını, belediyenin evet ben senin sütünü alacağım dediğini bilirsen daha dikkatli olursun, üretken olursun. Bir inek daha alırsın, bir inek daha alırsın gibi. Eskişehir'de bu ortam oluşmuş. Et fiyatlarına bakıyorum. Düzgün, ucuz. İnanılmaz farklı bir şehir arkadaşlar. Gidip insan, bir kere Afet'in bir cümlesi orada. İnsan burada kendini yabancı hissetmiyor dedi. Yani sanki yıllardır Eskişehir'de yaşıyormuşsun gibi. Zaten terminale girer girmez hissediliyor. Yerler pırıl pırıl. Şehrin içi pırıl pırıl. İnsanlar dikkatliler. Tramvay tek yönlü değil. 3-4 yönlü. Aynı tramvay hattı üzerinden birkaç numaralı farklı tramvay geçiyor. Herhalde hem öğrencinin heyecanının yaşanabileceği, hem neşesinin yaşanabileceği, hem para harcanmanın öğrenebileceği, çok çalışmak zorunda olanlar için yarı yarıya çalışıp en azından bir aylık 600-700 lira, 1000 lira bütçeye ekleyebilecekleri bir yer gibi geldi bana. Yeni bir kütüphane kurulmuş, açılacak. İşte Eskişehir sporu bilirsiniz, çok etkili. Demir yolları deyince akla hep Eskişehir gelir. Ortaokuldan sonra babam göndermemişti onun sınavına. İlginç bir hayatım olurdu herhalde. Yani demir yolu çok ayrı bir ortamdır o demir yollarının yapılarından, o tuğlayla oluşturulan binalarından bilirsiniz istasyonda. Çok özel gelir bana o. Havacılıkta zaten çok önde Eskişehir. Benim çocukluğum Eskişehir'e yakın olduğu için ilçem o jet sesleriyle geçti. O içeride daha da net hissediliyor. Hocam ne dersiniz Eskişehir için derseniz, güzel insanlar bir araya gelmişler arkadaşlar. Ve kesinlikle kendi kültürlerini oluşturmuşlar. Modern dünyayla, modern Türkiye ile eski Türkiye'nin şahane bir birleşimi olmuş. Çok uzun video çekemedim. İnsanlardan izin almak çok zor. İnsanları rahatsız etmeden çekmeye çalıştım. Sıkıntılı bu. Gazeteciler de bu anlamda rahat. Yani ben gazeteciyim deyince sorun yaşamıyorlar. Öyle olsa çok güzel şeyler yakalardım herhalde. Şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakacağım. Hiçbir ekleme yapmayacağım. Üzerine konuşmalar olmayacak. Sadece bizim video sıralarındaki konuşmalarımızı duyacaksınız. Yine merak ettikleriniz varsa sorun. İlk Eskişehir'i merak ediyor musunuz dediğimde iki arkadaş yazdılar oraya biz buradayız diye. Onları da aramak isterdim. Gelin çocuklar ben şuradayım görüşelim diye, ama çok az bir zamandı Eskişehir'de bulunduğum süre ve halletmem gereken şeyler vardı. Kafam tamamen şehirde değildi. O yüzden onları da arayamadım. Onlar da benimle birlikte eminim sizin sorularınıza yanıtlar verirler. Şimdi sizi Anadolu'nun neredeyse ortasında Bu kendi dünyasını yaratmış güzel şehrin görüntüleriyle baş başa bırakıyorum. Yarın ya da yarın akşama doğru da ilk dil bilgisinin genel bakışıyla artık dil bilgisine de başlıyoruz sevgili dostlar. Hoşça kalın. Hadi bakalım bir izleyin. Merak ettiğiniz şehir nasıl bir yermiş. Gayet keyifli oturuyorlar işte. Hiç kimsenin sesi yüksek çıkmıyor. Bağıran çağıran yok. Araba sesi yok. Kornaya basılmaması zaten ciddi modernizm.
Genelde huzurlu bir şey var.
İzmir'de de kornaya basmazlar arabalar, kaçınırlar. Kadınlar etkili, kadınlar hayatın içinde.
Burada kadınlar çok ticaret hayatının içinde.
Sadece Porsuk Çayı değil Eskişehir ama en güzel yerlerde hep Porsuk'un çevresinde. Yol boyu kafeler. Yine Porsuk Çayı'nın kenarları. Burası da Barlar Sokağı ama korona yüzünden öğrenci yok. Barlar da boş. Hep öğrenciler mi içiyor acaba? Demek ki öyle. Gece kulüpleri falan da var galiba, değil mi? Tabii de bu saatlerde kimse yoktur. Oo, pek çoğu kapalı. Baksana. Atatürk'le doldurmuşlar. Şu fotoğraf ne kadar güzelmiş. Baksana, çok rastlamadım fotoğraf. Ortada aşağıda. Dikkatini çekecek yer değil aslında buralar. Çünkü Papağan Çibörek. 1975'te kurulmuş. Çibörek bana Tatar böreği gibi geldi. Çok emin olamadım. Bakacağım sonra Google'a. Böyle küçücük bir cadde. Eskişehir'in ünlü iki lezzeti burada. Hemen yanında da Karakedi Bozacısı. Boza da buraya özel bir içecek, yiyecek. Aslında ikisinin ortası. Yiyecek mi denmeli, içecek mi bilmiyorum. 1925'te kurulmuş Papağan. Hemen ikisi karşı karşıya. Yani velileriniz kayda gelince gel Boza'yla çi böreğe gidelim diyeceğiniz, diyebileceğiniz yer burası. Hemen çarşının içinde zaten kolay bulunur. Merkezden bindik çarşıdan. Ne kadar? 3-4 durak sonra Abi bunların hepsi ayyaş, her taraf içiyor herhalde Alparslan.
Bilmiyorum ki.
Çocuklar gelince burada paso içecekler, öyle görünüyor.
Yok ya, içmeyen de olur ya.
İçmeyen de olur değil mi?
Okumaya geliyor değil mi?
Merkezden 3-4 durak geldik. Anadolu Üniversitesi, Türkiye'nin en eski üniversitelerinden biri. Açık Öğretim Fakültesini bilirsiniz. Burada her şey Eskişehir'den yürüyor. Eskişehir aslında demircilikte, demir yolculukta ve hava yolunda da önde. Anadolu'nun merkezinde bir şehir. Ben şu kampüsü ne kadar zaman önce görmüştüm? Tam şu girişi hatırlıyorum işte. 35 yıl önce. Lise bittiğimde basın yayın vardı burada. Bir arkadaşla beraber geldik. Şey demiştik burası için. Mehmet Ali Birand Üniversitesi diye. Çünkü İngilizce basın yayındı. Şimdi hatırladım. Buralar hep toz topraktı. Demek ki Anadolu Üniversitesi'nde şehrin içinde sayılır. Direkt içinde, hiç uzak bir yer değil.
Tabii içinde ya. İçinde. Burada uzak bir yer yok zaten ya. Zaten burası.
Bir tane tramvay hattı yok.
Yok yok.
Yani bir sürü tramvay hattı var. Ben İzmir'de tek tramvay gördüm de her yeri öyle zannediyorum.
Bunun da kapısında tramvay var. Osman Gazi'nin de kapısında tramvay var.
İki üniversiteye de bir de kampüsler ters yönde. Anadolu Üniversitesi burada. Öbürü de tam arkamızda kalıyor. İşte Anadolu Üniversitesi'nin girişi burası. Bakalım içeri girme şansımız olacak mı? Sadece girişi görmek zorunda kalacağız ama kampüsün büyüklüğünü tahmin edin diye şöyle yolun gelişine doğru, ağaçların olduğu yer, bir de sola doğru. Büyük bir kampüs olduğunu ben de hatırlıyorum. Girme şansımız yok tabii. Hem yaz günü hem öğrenci değiliz. Üniversitesi arkamızda kaldı. Hemen onun karşısında şu gördüğünüz yüksek binada Açık Öğretim Fakültesi'nin merkezi. Şimdi burada böyle devam edeceğim ki aşağı yukarı üniversitenin çevresinde neler var büyük ölçüde görmüş olursunuz. Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Sistemi Hizmet Binası Eskişehir Bürosu diyor.
Meşhur Starbucks kafe.
Tek bir cadde. Ya Starbucks'sız olur mu? Ne diyordu McDonald's? Abi resmini koyarsam, ismini yazarsam 7 lira fark alırım.
İsmini yazarsan 6 lira fark.
Al, ister misiniz? Siz Starbucks'a devam edin gençler. Bize göre değil. Bu cadde herhalde okul zamanı deli gibi dolu olur. Ama şimdi az.
Bak burada rejim var.
Neredeyse her yerdeki kafeler burada da var. 750 bin nüfusu varmış bu arada Eskişehir'in. Anadolu'daki pek çok şehre göre büyük. Kalabalık bir nüfus demek bu.
Yine gayet ferah yerler değil mi? Demek ki bu çocukların Eskişehir'e istemesinde sürekli, ben Kayseri hatırlıyorum, deli gibi Eskişehir isterlerdi.
Bir de buradan 2 durak sonra, 3 durak sonra çarşının göbeğindeler yani tramvayla.
Evet, evet.
Yani çarşıya ulaşmayan, burada kalmalarına gerek kalmıyor. Çarşıya da ulaşımları çok rahat burada.
Kural kız apart diyor. Demek ki yurtlar falan, özel yurtlar da var burada. Zaten Anadolu'nun en eski üniversitelerinden olduğu için burada yurt problemi olduğunu sanmıyorum.
Bir de öğrenciye ev çok veriyorlar.
Kiralar da çok yüksek değil. Öğrenciye ev çok veriliyor. O da ilginç.
Böyle öğrenci diye gizlemiyorlar onlar. Onlara kötü davran. Hakikaten öğrenci.
Başka şehirlerde eğer öğrenciysen evi tutma olasılığın düşüktür. Ama burada öyle değil. Gördüğünüz gibi ayyaşlar için mekanlarımız da mevcut. Gençken içsinler abi, ne var bunda ya? İçen içsin, içmeyen içmez. Allah aşkına. Genç adam içecek tabii. Yaşlanınca bizim gibi adım atacak halleri olmuyor. Bırak gençken saçınızı uzatın derim. Küpenizi takın. Vallahi benim dünyaya bakışım öyle. Yarın herhangi bir şirkete gireceksin, seni saçına başına küpene her şeye karışacaklar. Gençken dene yaşa.
Eskişehir bak burada gençlik merkezi var. Ne iş yapar bilmiyorum hakikaten ama burada gençlik merkezleri iyi çalışıyor.
Evet. Öyle mi?
Tabii belediye burada. Evet. Belediye burada üniversite öğrencileri için hakikaten ön planda.
Çarşı. Sayın yolcular, engellilere, yaşlılara, gazilere, hamile ve bebekli kadınlara lütfen yer veriniz. İniş ve binişler öncelik tanıyor.
Çarşıya
نه بابا کرده خواهش می‌کنم.
Yok arayacağım ben seni.
Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüs salgınıyla mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım. Maske takmaya, sosyal mesafeye ve el temizliğine dikkat edelim. Tüm kurallara hassasiyetle uyarak bu dönemi de hep birlikte aşacağız.
Cevadi arkadaşı lazım.
Hayır.
İşte burası da Porsuk Nehri. Karşıda eski bir bina görünüyor. Orası gerçekten eski bina. Aslını öğrenemedim ama şimdi konuk evi. Görüyorsunuz. Porsuk Eskişehir'i ikiye bölüyor. Anadolu'da da var. Adana'nın da böyle olduğunu hatırlıyorum. Orayı da ikiye bölüyordu koca bir nehir. Hatta çevrede Seyhan, Ceyhan birkaç nehir var hatırladığım kadarıyla. Görüyor musunuz? Şunlar da gondollar. Hani diyorlar ya Eskişehir için Venedik'e benzedi zamanla diye. Buranın çok başarılı bir belediye başkanı var.
Aa, bak öyle geziye çıkıyor buraya.
Evet. Onlar yeni çıkmış. Onu Alparslan da dün yeni gördü. Yani toplu tur gondol yerine.
Bu tur değil mi? Seyahat amaçlı sadece. Ulaşım amaçlı değil.
Aha, değil değil, evet. Bizim gibi yabancıların gezdiği bir yer. Görüyor musunuz? Ve sürekli Porsuk boyunca böyle karşıdaki gibi köprüler var. Sürekli iki taraflı geçiş. Hatta tramvay geçişi de böyle sağlanmış. Tramvay da köprülerin üstünden geçiyor. Görüyor musunuz?
Haydi devam edelim.
Balıkçı, yanında köpeği. Ne yazıyor burada biliyor musunuz? Siz okuyun. Allah rızası için Porsuk çayını kirletmeyin. Çünkü yıllar öncesini hatırlıyorum. Hakikaten çok fenaydı buralar.
Bu yeşilliklerde hep gençler oturur, şarkı söylerlermiş, çay kahve içerlermiş.
Pandemi işte bunu çocukların duyması lazım. Hep eğlenceliymiş buralar.
Buralar normalde çok eğlenceli yerler.
Görüyorsunuz işte şu anda caddeler falan boş. Yine Porsuk çayı, yine köprüler.
Bakar mısın şuraya ne yazmışlar?
Rahatlattı, Eskişehir'e geldik. Not, burası çok güzel.
Burası çok güzel.
Ne İstanbul demiş?
Esas İstanbul.
Ha, SS İstanbul.
Esas İstanbul burası.
Ha, SS Eskişehir Spor. S S S K K K S K S K S. Anadolu'da çok sporla ilgili değilim de bunu bilirim. Eskişehir Spor. Hatta bir tane hatırlıyorum. Yabancı bir takımla maç yaparken SS'li bir futbolcu öyle hınçla vurmuş ki kale direğini devirmiş. Karşıda da bir heykel var.
O çok güzel.
Eşek başlı bir heykel. Anlamlı aslında değil mi? Eşek başlı bir heykel.
Haydi.
Afet.
Ne?
Şöyle çok para kazanalım da şöyle profesyonel.
Hı.
Bak şu heykeli yakınlaştırmak isterdim mesela.
E tamam büyüt.
Nasıl büyütecek?
Tamam büyüt.
Aa, oluyormuş. Ana, normal parayla doluyormuş.
Biraz normal zeka gerekiyor.
<laughs>
Para her şey. <laughs>
Ay ben kamera sabit zannediyorum.
Ah kuzum, ah kuzum.